Ay canım, kıyamam. Ne kadar şirin şeysin sen. Çok üzüldüm. Ay kalkayım bari. Eyvah, ablamların sesi geliyor. Ne yapacağım ben? Bir sürü abur cubur da yedim. Hemen bunları çöpe atmam lazım. Hemen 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 hemen. Hemen. Of. Bunları da çöpe atayım. Gizem neredesin? Eyvah eyvah. Ee, buradayım ablacığım. Sabah sabah neden kalktın? Şey ya, e, arkadaşım doğum gününe davet etmişti. E, ama ben gidemedim, yani gitmek istemedim. Sonra da uyumadım. İyi, ben de birazdan kalkarım. Çok şükür ya. Ha, tamam ablacığım. Ben e, biraz uzanayım. Bence bu kız bir şeyler çeviriyor ama tam olarak anlamadım. He, hmm diye konuşmalarım. Kesin uyduruyor. Bari kalkayım. Ay sabah olmuş. Hala televizyon izliyor. Ay. Bu film de bittiğine göre başka bir filme geçebilirim. Ama ne izleyeceğim? Bence şunu açayım. Kapı gıcırdama sesleri geliyor. Kesinlikle ablam geliyor. Allah. Ay. Başım ağrıdı. Eyvah eyvah. Şu örtüyü de katlayayım. Yeri düşmüş. Tamam. Gideyim bakayım bu Gizem ne yapıyormuş. Sessizce İlerleyeyim bakayım. Oy, hiç de film bulamadım ki. Ee, şu aslında çok iyi. Demek öyle. Sen film izliyormuşsun. Kaç yılında yapılmış? iki bin on bir. Çok erken. Hmm, ama bence bu film güzele benziyor. Bittim bakalım. Sana göstereceğim ben film izlemeyi. Hmm. Film bence biraz saçma konusu ama. Eskiciye bakayım, belki gelmiştir. Cama çıkayım bari. Hem senin film izlediğini duydum canım. Bana hiç boşuna bahane bulma. Şimdi cama çıkıyorum. Bekle. Eskici! Eskici! Neredesin? Eskici yok ya.
Eskici. Eskici.
Aa, eskici. Şey, buraya gelir misin Mehmet Bey?
Tamamdır.
Şey, e, ben e, kızımın eski tişörtlerini vereceğim, eski kitaplarını. Normalde çok seviyor o kitaplarını ama bugün çok huysuzluk yaptı. O yüzden hepsini vereceğim.
Tamam, nasıl isterseniz.
Tamam. Teşekkür ederim. Birazdan veririm. Siz burada bekleyin.
Tamamdır, bekliyorum burada.
Tamam. Ben hemen ayarlayıp geliyorum.
Tamam.
Evet. Eski kitaplarını, eski tişörtlerini veriyorum. Anne, sakın. Neredeymiş bakalım bunlar? Heh, şurada. Hemen alayım.
İki saattir bekliyorum ya.
Eskici geldim.
Hı.
E, sen bizim kapıya uğra. Ben hemen apartmana çıkıp geliyorum.
Tamamdır.
Hemen çıkayım. Anne sakın verme. Vereceğim kızım. Yani ablacığım. Sana artık kızım diyeceğim. Çünkü artık annen benim. Eskici geliyor musun?
Geliyorum.
Hah, tamam.
Geldim.
Şöyle uzatayım ben sana.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Aldım.
Verdim canım benim. Anne. Niye böyle bir şey yaptın? Kızım, bana anne demeye alışmışsın. Yani ben senin artık annenim. Bir daha tembellik yaparsan bunun daha kötüsü gelecek, tamam mı? Tamam. Ama anne, o benim en sevdiğim kitaplarım. Evet, bana anne diyorsun. Abla diyeceğim artık sana. Tamam, abla de. Şimdi git odana. Ya abla. Hı, cezanı çek bakalım. Görüşürüz. Abla hayır.